Biz Bize yazarımız geliyor, Derya Bursalı. Şimdi bizlerle birlikte olacak.
Son romanı Hudutsuz ne anlatıyor? Okuyucularına hangi mesajları vermek istedi? Kitaplarını kaleme alırken ilham aldığı yazarlar kimler? Yazar Derya Bursalı son romanı ve yazarlığı hakkında bilgiler verecek. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize'de.
Derya Bursalı şimdi TV100 ekranlarında efendim bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Derya Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kitapla ilgili konuşacağız öncelikle. Ama ben daha evvelinde de yazarlık serüveninizi merak ediyorum. Nasıl başladı?
Hay hay. Kendim bildim bileli yazıyorum aslında Ece Hanım. Ya bu bir şekilde herhalde alışkanlığa, herhalde öyle bir şey.
İçten gelen bir şey o zaman.
Yani alışkanlığa dönüşmüş.
Yetenek.
Hani nasıl çocuklara küçük yaşta okuma alışkanlığı edindiriyoruz, kazandırıyoruz. Ailem de çok meraklıydı aslına bakarsanız. Babamın mesela inanılmaz böyle yazıları vardı, denemeleri vardı filan. Bunlarla büyümüş olmanın büyük ihtimalle bir avantajı olarak ben de çocukluğumdan beri hep duygularımı, hislerimi hep yazarak ifade etmeye bak.
Saklıyor musunuz onları? Ara ara bakıyor musunuz?
Hepsi duruyor, hepsi duruyor hatıra olarak.
Ne değişimler olmuş yazarlığımda? Harika.
İnanılmaz bir yolculuk zaten yazmak. İnanılmaz bir serüven insanın kendini içine doğru. Benim tutardım, evet, bir dönem onu da yaşadım.
Günlük tutar mıydınız mesela?
Bir dönem onu da yaptım.
Kilitli günlükler vardı değil mi?
<laughs> Ay evet,
<laughs>
Kilitli günlükler
kilitli günlükler
Kilit saklanırdı.
aynen böyle.
vardı çocukluğumuzda, değil mi?
Acaba hani günlük tutmaktan mı, hani günlük tutarak da mı ne bileyim işte yeteneğini keşfedersin? Hani ben mesela günlük tutardım ama hani yazabildiğim şeyler sınırlıydı. Siz bayağı böyle her şey yazıyordunuz herhalde.
Aslına bakarsanız şöyle, evet her şeyi yazıyordum ama hani hemen hemen aynı jenerasyonun insanlarıyız. O dönem böyle annelerimiz çok daha başımızdaydı ve hani dediğiniz gibi o kilitli şeyler içinde kalırdı, okurum falan diye.
O kilitler açılır okunurdu. <laughs>
Çoğu bizde kalıyordu ama yaş ilerledikçe tabii onları da anımsayıp notlar aldığım çok fazla nokta oldu işin doğrusu. Yazma serüvenim şu aşamada çok farklı bir şekilde başladı. Dediğim gibi hep yazıyordum. Çok sevdiğim bir editör arkadaşımın dürtmesiyle Derya artık bunları dökmen lazım diye. Böyle başladı roman. Ama aslında zaten vardı o roman benim hayatımda.
İlk romanınız mı?
Basılan ilk romanım, evet.
Konusundan bahsedelim. Hudutsuz.
Hudutsuz, evet.
Neden Hudutsuz mesela? İsim nasıl seçtiniz? Çünkü isimde albenisi olur ya hani böyle kapak.
İsim ve kapak, evet, kitabı aldıran.
Nedir yani hikayesi? Bir de neden bu isim?
Hudutsuz aslında şöyle söyleyeyim. İsmin benim için özel bir anlamı var. O bende kalsın.
O tamam, deşmeyelim.
Ama şöyle okurlarım o şekilde değerlendiriyor ve beni çok mutlu ediyor açıkçası bu hal. İçinde hudutsuzca her şey var. Aşk var, aile var, dostluk var, sevgi var, ne arıyorsanız var. Çok güçlü bağlar var.
Cinsellik var mı mesela?
Tabii aşkın olduğu yerde o da var.
Hudutsuz, aşkın olduğu yerde o da olacak.
Hepsi var.
O da var.
<laughs> Bir bütün halinde hepsi.
Peki.
Hayatın içinde çünkü.
Hayatın içinden bir roman.
Hayatın içinde. Konusu ne?
Sonunu anlatmayın. <laughs>
Yo, sonunu söylemeyeceğim.
Okuyalım, merak edelim.
Sonunu söylemeyeceğim. Hudutsuz şu an orta yaşlarına gelmiş, hayatındaki herkesi kaybetmiş genç bir kadının aslında öyküsü. Şimdi bunun arkasından gelecek soruyu tahmin edebiliyorum. Bu orta yaşlı hanımefendi siz misiniz diye. Hepimiz yaşadığımız şeylerden etkileniyoruz, bir şeyler yazıyoruz ve yaşıyoruz. Bir şekilde kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz aslına bakarsanız.
Evet.
Aslında ben 4 yaşından beri piyano çalıyorum. Müzik de benim için inanılmaz bir ifade yolu ama bu noktada yazmak gerçekten kendimi bulduğum inanılmaz bir yolculuk oldu.
Cevap vermediniz ama.
<laughs> Ne güzel çeviriyorum.
Siz misiniz?
<laughs>
<laughs> Evet,
Hayır.
Siz misiniz?
piyanoya geçtiniz bir
<laughs>
Peki tamam.
anda. Siz misiniz?
Peki tamam. Şöyle bakalım olaya o zaman. Hepimiz bir şeylerden etkileniyoruz. Ben mesela Ece Hanım'ı gördüm az önce kuliste. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Aynı dediğim gibi jenerasyonun insanıyız ama hani siz çok çok daha erken bu camianın içinde, sektörün içinde olduğunuz için.
Doğru. Sektöre girdim.
Şimdi benim gençlik yıllarımı hatırlamama neden oluyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Ece Hanım da benim için burada bir ilham kaynağı ya da faktör.
Ben de tam da onu soracaktım, ilham kaynağını.
Dinlediğim müzikler de öyle. İnanılmaz. Ben Ece Hanım'ı gördüm, gözlerim doldu. Rahmetli annem geldi gözümün önüne. Çünkü oturup sürekli annemle seyrederdik ve çok da severek seyrederdik.
Ay, Allah rahmet eylesin.
Amin. Bütün ölmüşlerimize.
Bütün yakınlarınızı kaybettiniz.
Hepsini kaybettim. Arka arkaya, arka arkaya. O süreç biraz benim böyle işte patili çocuklarımla, iki kedim, iki tane de köpeğim var. Onları inanılmaz seviyorum.
Derya Hanım nasıl mücadele ettiniz, ayakta kaldınız? Çünkü
Kolay değil.
çok zor bir şey. Yani o süreci yaşamak da çok zor.
Evet.
Ben de eşimi kaybettiğim için ve çok kötü bir şekilde
Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun.
kaybettiğim için hepimizin ve çok böyle ayakta durma sebebim benim mesela oğlum oldu.
Allah rahmet eylesin. Evet. Evladınız.
Evladım gülüyor, yüzü gülüyor, o her şeye bedel. Yani onun için ayakta kaldım.
Hı hı.
Sizin ayakta kalmanız nasıl gerçekleşti ki? Ben eşimi kaybettim ama siz bütün yakınlarınızı kaybettiğinizi söylüyorsunuz. Çok zor.
Çok zor, gerçekten çok zor. İnanın bunun hani bir ya da beşi ya da sayısı yok, rakamı yok bunun. Ama inanın benim tutunduğum tek şey, ilk şey diyeyim, inançlarım oldu. Bir diğeri yazmak oldu, bir diğeri de çocuklarım oldu. Yani patili çocuklarım, kedilerim ve köpeklerim, çünkü çocuğum yok.
Tabii ki yani onlar da evlat oluyor ya bir süre sonra hakikaten yani.
Yani olsaydı ben de herhalde evladıma tabii tutunuyor olacaktım. Ama gerçekten öyle. Yani bütün bir dünyam onlar benim, her şeyim. Bütün varlığımla onlara sarıldım, tutundum ve küçük bir aile olduk aslında biz. 5 kişilik bir aile olduk onlarla.
Aslında yazarak mı bir şekilde içinizi döktünüz?
Dediğim gibi zaten çocukluğumdan beri hep yaptığım bir şeydi bu.
Hı?
Ama bu noktada evet hani onların anılarını yaşatmak adına hem içimi döktüm, hem hayal ettiklerimi, hem keşke burada olsalardı neler olurdu, neler yaşardık, bunları düşünerek yol aldım.
Niçin soruyorum biliyor musunuz? Yani Hudutsuz'u okuyanlar mesela ben de okuyacağım.
Hı hı.
Acaba hani bir takım bu yaşadığı sıkıntılardan sonra mücadele etmiş ve bu mücadeleyi kazanmış bir kadın mı görecekler acaba? Veya güç alabilecekleri bir roman mı bu?
Çok fazla o anlamda ipucu vermeyeyim ama gerçekten ya evet, güç kazanabilecekleri, güç alabilecekleri bir şey.
Tamam. <laughs> Alamam.
Çünkü gerçekten hani hepsini bir de sırayla da anlattım. O yüzden de biraz sayfa sayım fazla. Tabii bu arada çok böyle ajitasyonlarla dolu filan bir kitap değil. Yani hani işte ay onu kaybettim vah vah bu gitti vah vah değil.
Hı.
Gayet hayatın akışının içerisinde süregelen.
Acıları geride bıraktıktan sonra hayatın devam ettiği gerçeğiyle
Aynen öyle.
Evet.
Kesinlikle öyle. Yani o anlamda çok ciddi bir güç kaynağı olabilir. Benim için öyle. Hatta geri dönüp baktığımda, okuduğumda evet diyorum ya, ben bu işten böyle çıkmışım.
Kendinizle gurur duyuyor musunuz mücadelenizle?
Elbette duyuyorum, elbette duyuyorum. Çünkü gerçekten çok zorlu zamanlar geçirdim, çok zorlu zamanlar yaşadım. Ama yine de şunu da belirtmek isterim. Bütün hikaye, karakterler hepsi tamamen kurgu elbette. Yani çünkü işin içerisinde çok çok özel şeyler var ve hani hiçbirimiz böyle bir şeyi kendi yaşadığımız özelimizi zaten bu şekilde paylaşmak asla istemeyiz.
paylaşmak kişisel özel.
Ama etrafımızdaki şeylerden etkilenmiyor değiliz tabii.
Peki,
Bu da bir gerçek.
tabii ki ilham alıyorsunuzdur.
<laughs> Evet.
Peki yeni bir roman geliyor.
Geliyor yolda. Evet.
Bu sefer neyle ilgili mesela konusu?
Bunun devamı niteliğinde bir roman geliyor.
Aa, devamı.
Evet.
Süper. O zaman çok ilgi gördü ki devamını yazıyorsunuz.
Güzel dönütler aldım. Hatta yakın zamanda bir ödül aldım roman dalında.
Süper.
Harika.
Tebrik ediyoruz.
Altın Kalem ödülü aldım. Çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu eden, çok heyecanlandıran bir ödüldü.
Tebrik ederim.
Ve hiç beklemediğim bir şeydi işin doğrusu. Çünkü ben bu yolculuğa çekilin, açılın, ben de yazıyorum diye çıkmadım. Benim için o tamamen bir, dediğim gibi çok sevdiğim bir arkadaşımı kırmamakla başladı. İnsanlardan sağ olsunlar hep alıyordum bu dönütü. Yani yazmalısın, işte basılmalı, insanlar okumalı. Ama hani bu benim için şey değildi, nasıl diyeyim? Yani illaki bu yazılmalı ve çıkmalı değildi. Biraz öyle gelişti ve hani bunun sonucunda da o ödülü almak inanılmaz mutlu etti beni.
Tabii herkes çok şanslı değil. Şöyle sizin gibi yazar olmak isteyen, bu ödülleri almak isteyen birçok kişi mesela bizi izliyordur ekran başına eminim. Onlara ne söylemek istersiniz? Yani onların belki tanıdığı editör de yoktur. Ne yapmalılar?
Onlar yüreklerinin sesini dinlemeliler Ece Hanım. Yani söyleyebileceğim en güzel şey bu. Bizler bu dünyada her şeye çok fazla tutunuyoruz ve her şeyi çok gerçek zannediyoruz. Şimdi burada söz ettiklerimi çok özür diliyorum ama hani eminim çok çok daha iyi kabul edeceğinizi düşünüyorum sizin.
Bu dünyaya dair her şey çok geçici ve çok sahte.
Kesinlikle.
Ve bizler burada işte çok iyi bir kariyer, çok iyi bir, evet, çok iyi bir eş, çok iyi bir çocuk, çok şöyle böyle hep bunların peşindeyiz.
Hiç bitmeyecekmiş gibi düşünüyoruz değil mi?
Ama baktığımız zaman yaşadığımız her şey bir sınav sadece.
Kesinlikle öyle.
Olumlu ya da olumsuz. Yaşadığımız her şeyde verdiğimiz tepkilerin totaliyle zaten bu dünyadan ayrılacağız. O nedenle de çok fazla da ciddiye almamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok haklısınız.
Yüreklerinin sesini dinleyerek, hırslarını, egolarını bir kenara bırakarak, asla kin duymayarak devam ederlerse ve yazmaya devam ederlerse bence çok güzel kapılar açılacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Geldiniz, bizle birlikte
Ayaklarınıza sağlık. Çok
Çok teşekkür
olduğunuz için
teşekkürler efendim.
ediyorum.
ayaklarınıza sağlık.
Çok mersi.
Ve şimdi biz bize efendim değerli konuğumuzu yolcu ederken başka bir değerli konuğumuzu alıyoruz.